Abdestsiz namaz kıldıran İmam. Yaklaşık 20 yıl önceydi. Namaz kılmak için genellikle mahallemizdeki camiye giderdik. Camimizin imamı da Şeyh Hadi isimli, mahalleli tarafından sayılıp sevilen, güvenilen bir zattı. Günlerden bir gün, akşam namazı kılmak üzere camiye biraz erkenden gitmiştim. Abdest almak için aşağı kattaki abdesthaneye indim. Tuvaletlerin boşalmasını beklerken kapılardan biri açıldı ve İmam Şeyh Sadi dışarı çıktı. Selamlaşıp hal hatır sorduktan sonra imamın abdest almadan yukarı çıktığını fark ettim. Allah Allah! Buna çok şaşırmıştım. Başka da abdest alacak yer olmadığına göre, hoca nerede abdest alacak diye merak ederek takip ettim. Sanki işim gücüm yokmuş gibi. Hocanın abdest almadan direkt camiye girip mihraba yöneldiğini de gördüm. Ezan ve kâmeti okuyup namaz kıldırmaya başladı ve arkasında saf tutanlar da ona uydu, tekbir getirdi ve saf bağladı. Bense yerimde donup kalmıştım. Hemen koşup senelerdir ahbaplığımız olan Hacı Ali Efendi'nin yanına gidip bir bir şahit olduklarımı anlattım. Bana tam güveni olan Hacı Ali de şaşkınlık içindeydi. Madem dedi, hoca abdestsiz namaz kıldırıyor, o halde biz de daha sonra kılarız, iade ederiz, yalnız kılarız. Derken bu olay mahalledeki Müslümanlar arasına yayıldı maalesef. Ben ve arkadaşlarım Şeyh Hadi'nin abdestsiz namaz kıldırdığını herkese anlattık. Böylece o güzelim cemaat birazdan dağıldı. Artık kimse onun arkasında namaz kılmıyordu. Bu olay sonra onun itibarını da sarstı. Ailesiyle de arası açıldı, eşi onu terk etti. Çocukları da dışladı. O da imamlığı bırakarak şehri terk etmek zorunda kaldı. Hatta bazıları hakkında aslında Müslüman değildi o, evet evet bir casustu deme cüretini bile gösterdiler. Ve bir daha ondan hiç haber alamadık.
Ama Yüce Allah'ın adaleti tecelli edecekti. 2 sene geçti. Umre'ye gitmek nasip oldu. Orada hava şartlarının değişik olmasından dolayı çok hastalandım. Nihayet memleketime döndükten sonra doktora gittim. Bana hap ve iğne yazdı. Ertesi günü abdest alıp namaz kılmak üzere camiye giderken yol üzerindeki kliniğe uğrayıp o günkü iğnemi yaptırdım. Henüz ezan okunmamıştı, tuvalete gidip iğne yeri kanamış mı diye bakmayı düşündüm. Tam tuvaletten çıkıyordum ki aklıma o an geldi. Şeyh Hadi'yi gördüğüm an. Birden gözlerim karardı. Dünya sanki başıma yıkılır gibi olmuştu. Eyvah dedim. Yoksa Şeyh Hadi de benim gibi iğne yerini yıkamak için mi tuvalete girmişti? Yani adamcağız abdestli miydi? Ben ne yaptım? Bu düşüncelerle sabaha kadar uyuyamadım o gece. Cahil ben ve benden daha cahil dindar arkadaşlarım nasıl olmuştu da bilmeden, anlamadan, araştırmadan ve yüzleşmeden, sormadan güya Allah rızası için Şeyh Hadi'nin haysiyetiyle oynamış, itibarını beş paralık etmiş, evini yıkmış, eşinin, çocuklarının bile onu terk edip dışlamasına yol açmıştık. Ertesi sabah onu aramaya başladım. Çarşıda Hacı Ahmet isminde bir zat onu biliyor, ona bir sor dediler. Hemen gittim. Nur yüzlü simasıyla beni karşıladı. Sorduğumda, 2 sene önceydi. Hadi Efendi bana gelerek çok üzgün ve dertli bir vaziyette senin durduğun yere oturdu. Ne oldu evladım deyince de bana şunu anlattı. Yaptırdığım iğnenin yerini yıkamak için tuvalete girmiştim. Abdest bozmamıştım ama birileri, kim olduğunu bilmiyorum, bana hiç sormadan bu adam abdestsiz namaz kıldırıyor diye iftira ettiler. Sonra bu dalga dalga yayıldı. Kimse de beni dinlemedi. Cemaat de buna kandı ve beni dışladılar. Bana neler yapıldığına şahit ol diye bunları anlatıyorum. Ben bu şehri terk ediyorum. Irak tarafına gideceğim. Hakkını helal et, dedi ve gitti evladım. Yani bir daha onu hiç görmedim.
Allah'ım, ben nasıl bir iş işlemiştim böyle? Hüngür hüngür ağladım o gece. Ve sonra tam 20 yıl her Irak'a gidip gelen birini görsem onu sorardım ama kendisinden hiçbir haber alamadım. Ve artık bugünlerde yerimden kımıldayamayacak kadar hastayım. Gidip bulabilecek, helalleşebilecek halde de değilim. Ne ona ne evlatlarına ulaşamadım. Ne olur, benim gibi yapmayın. Duyduklarınız ya da gördükleriniz gerçek olsa dahi, görünenden daha farklı bir gerçek vardır, olabilir. Bir kişi ya da bir olay hakkında gerçeği tümüyle bilmeden bir kanıya varmayın. Gıybet eden, onun günahına giren maalesef bendim. Affet ya Rabbi.